Arkadaşlar merhaba. Bu üçüncü etapla ilgili sorular oluyor. Bir hanımefendi aradı. Hani ismi e, rızası olmadığı için söylemiyorum ama işte Ekrem Bey bir artı bir aldım. Bahçeli diye aldım. seksen metrekare diye aldım. Ara kat elli metrekare çıktı. Burada böyle şeyler olur. Ee, yani dört beş tip bir artı bir olduğunu bilmek lazım. Planları incelemek lazım. Bir de manipülatif hareketler var. Özellikle şu çektiğim D Diyarbakır kodlu ön sırada. Şimdi şu oluyor, şu yaşanıyor. İçeride eskiden kalma bir iki e, profil var, tip var diyelim. Bunların da e, sürklase ettiği işte şekerlemeci, börekçi, dondurmacı, kaymakçı bir insanlar var. Mesela şu D diyelim, sağ köşedeyiz. Zaten birinci etapın ön çatılarına takılıyor. Görebiliyorsunuz. Bir de bunların metrekareleri biri ve ikinci etaptakiler gibi değil. Orada yüz seksen yüz doksan nete çıkarken burada yüz otuz altıda kalıyorsunuz ve planlar değişik. Dolayısıyla hani üçüncü etaptan bir yer almadan önce kendi içlerinde de birçok tipe ayrılıyor evler. Mutlaka araştırmanız lazım. Ben bunlara tek tek cevap veremem ama hani bu e, bilgilendirici video bulunsun. E, siz birinci ve ikinci etaptaki Eylül iki bin yirmi ikideki dev fiyatları atıyorum on sekiz on dokuz milyona çıktı. E bunlara yirmi bir falan yazıyorlar ama metrekare e, tutmuyor. Plan tutmuyor. Yani aynı şey değil. Böyle beş liraya alıp yirmi beş liraya satan özellikle D segmentinde var öyle yani tatlıcı, şekerleme, dondurmacı, kaymakçı. E, bunları da bildiğimiz e, iki tane e, belli tip yönlendiriyor. Çok dikkatli olmak lazım.